Üsküdar'a gelirken programı kaldığı yerden devam ediyor. Bu programda Biyomühendislik Bölüm Başkanı değerli hocamız Dr.Öğr.Üyesi Tuba Sevimoğlu bizlerle Biyomühendislik Bölümünü sizlere anlatacak hocamız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun davet ettiğiniz için.
Hocam şimdi Üsküdar Üniversitesi'ndeki olanaklara geçeceğim ama öncesinde Biyomühendislik Bölümünü aday öğrencilere anlatmanızı rica edeceğim sizden. Nasıl bir bölümdür hocam?
Evet. Şimdi önce biyomühendisliğin tanımıyla her zaman başlıyoruz biz. Biliyorsunuz diğer bölümlere nazaran daha yeni bir bölüm. Yaklaşık 35 yıllık diyeyim. Hani yeni deyince şimdi hani 2-3 yıllık gibi algılanmasın.
Evet.
Biyomühendislik nedir? Biyoloji bilimleriyle mühendislik bilimlerini birleştiren bir bölüm.
Evet.
Bunu birazcık böyle detaylandıralım istiyorum ben. Biyoloji bilimleri deyince aklınıza ne geliyor? Biyokimya, mikrobiyoloji, işte hücre biyolojisi, fizyoloji gibi biyoloji bilimleri. Mühendislik bilimleri, temel mühendislik bilimleri deyince de aklımıza işte kütle ve ısı transferi, proses kontrolü, proses dizaynı, kinetik, reaktör tasarımı ve akışkanlar mekaniği, işte saflaştırma teknikleri gibi dersler akla geliyor. Bu iki ders, bu iki alanı birbirleriyle birleştirip ayrıca mesela biyoteknoloji, işte biyoprosesler, biyoinformatik gibi yeni yeni oluşmaya başlamış diyelim ya da genetik mühendisliği gibi, biyoinformatik gibi yeni ortaya çıkmış bilimlerdeki farklı problemlere çözüm aramak üzere ortaya çıkmış bir bölüm.
Evet.
Temel hedefi canlılar oluyor bölümün. Yani biyo, oradaki biyoloji, canlı olan her şeyle biz ilgileniyoruz aslında. Canlı olan her şey derken insan olur, hayvan olur, bitki olur, mikrop olur. Bunlarla bu alanlarda karşılaştığımız sorunlarla ilgilenen bir bilim alanı olarak ortaya çıkmış oluyor.
Hocam şimdi yine Üsküdar Üniversitesi'nin olanaklarına geçmeden önce şunu sormak istiyorum. Bu bölüme gelecek öğrenciler ne tür özelliklere sahip olmalı ki bölümü rahatlıkla bitirsin, mezun olduktan sonra da mutlu bir iş hayatı geçirsin hocam?
Evet. Şimdi evet, mutluluk orada çok önemli. <laughs> Ondan ben de bahsetmek istiyordum açıkçası.
Evet. Evet hocam buyurun.
Şimdi önce biyoloji, kimya ve matematiğe ilgi duyması gerekiyor. Bir kere bu alanlara ilgi duymadığı zaman bu bölümde çok fazla bir işi yok açıkçası.
Evet. Evet.
Bilimsel araştırma yapmaya meyilli olması lazım. Biz zaten yani bütün sadece biyomühendislik bölümü değil, diğer bölümlere de yazacak olanlar mutlu olmayacağı hiçbir bölümü yazmasın.
Evet.
Yani bizim kendi öğrencilerimizde gördüğümüz her zaman böyle yeniliğe açık, bilimsel şeyleri öğrenmeye açık, daha heyecanlı, O tarzda öğrencilerimiz oluyor bizim. Yani bize geliyorlar, işte şu konuda bir problem var, biz onu çözmek istiyoruz, nasıl yapabiliriz, bize yol gösterin. Yani mutlu olabileceği bir yere gitmesi lazım öğrencilerin.
Evet.
Dolayısıyla eğer ki işte bu alanlarda kendini mutlu hissedecekse, o konulara ilgisi varsa öğrencilerin biyomühendisliği yazmasında fayda var.
Hı hı.
Tabii işte tasarım merakı olacak, araştırmacı yapıya sahip olacak, tek başına da çalışabilir, grup çalışması da olabilir, proje kafasında sürekli olarak projelerle dolu olan öğrencilerimiz var bizim.
Hı hı. Hı hı.
Yani her gün kapımızı çalıyorlar açıkçası, hani şöyle bir projem var, yapabilir miyiz diye.
Evet.
Sabırlı, dikkatli, sorumluluk sahibi kişileri bekliyoruz bölümümüze.
Hı hı. Evet.
Evet.
Hocam peki Üsküdar Üniversitesi'ne verilen biyomühendislik bölümünün eğitimi nasıl? Müfredat nasıl ayarlandı? Biraz ondan bahsedebilir misiniz bize?
Tamam. Şimdi bildiğiniz gibi bölümümüz %100 İngilizce.
Hı hı.
%100 İngilizce olunca ne olacak? Bir sene İngilizce hazırlık okuması gerekiyor. Zaten günümüz çağında hani bir tane değil birden fazla yabancı dil her zaman çok önemli.
Evet. Hı hı.
O yüzden ne yapacaklar? Öğrenciler ki bizim bölümümüz bilimsel ağırlığı olan bir bölüm.
Hı hı.
O sebeple hani İngilizceyi bilmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bir sene hazırlık okuyacaklar. İngilizce öğrenecekler. Ondan sonra işte birinci sınıftan temel bilimlerden başlayacaklar.
Hı hı.
Fizik, kimya, biyoloji, matematik. Daha sonra ikinci sınıfta bölüm derslerine geçiyoruz.
Hı hı.
İşte biz tabii multidisipliner bir bölüm olduğumuz için hem biyoloji bilimleri hem mühendislikle alakalı dersler. Biraz önce de biraz saymaya çalıştım. İşte hücre biyolojisi olur, insan fizyolojisi olur, mikrobiyoloji olur. Bunlar biyolojiyle alakalı dersler.
Hı hı.
Bir de işte akışkanlar mekaniği, ısı kütle transferi, kinetik reaktör dizaynı, proses dinamiği ve kontrolü gibi temel derslerimiz var, mühendislik dersleri. Tabii bunların yanı sıra genetik mühendisliği, biyoistatistik, mühendisler için programlama, algoritma analizi, biyoinformatik gibi farklı derslerimiz de var.
Hı hı. Hı hı. Hocam peki uygulama alanlarını soracağım ben size. Çünkü siz dediniz ki işte biz kimyayla da ilgileniyoruz, biyolojiyle de ilgileniyoruz, matematikle de. Peki bu süreçte okulumuzun laboratuvarlarını kullanıyor musunuz hocam? Yani verimli olarak size ait bir laboratuvar var mı?
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Şimdi bizim zaten biraz önce bahsettiğim derslerin bazılarında laboratuvar uygulamaları da mevcut.
Hı hı.
Bunun yanı sıra sadece laboratuvar derslerimiz de var. Biyomühendislik laboratuvarı 1, 2, 3 şeklinde sıralanıyor. Bizim kendimizin biyomühendislik temel ve uygulama laboratuvarı var. Gayet güzel. Biz çok seviyoruz, memnunuz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra tabii üniversitede bulunan fizik laboratuvarı, kimya laboratuvarı, biyoloji, mikroskop, moleküler biyoloji, bilgisayar, bu laboratuvarların hepsini biz kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hocam şimdi uygulamalı derslerimiz zaten oluyor ama en büyük uygulama staj tabii ki de.
Evet.
Öğrenciler hangi dönem staj yapıyorlar, kaç gün, Erasmus staj var mı bizim okulumuzda bölüme yönelik?
Evet.
Biraz ondan bahsedebilirseniz.
Şimdi bölümümüzdeki öğrencilerimizin iki tane staj yapması gerekiyor mezun olabilmeleri için.
Hı hı.
Bir tanesi ikinci sınıfın sonunda laboratuvar stajı, bir tanesi de üçüncü sınıfın sonunda işletme stajı.
Evet.
Biz bu stajları öğrencilerin kendilerinin bulması gerektiğini, yani hani nasıl iş bulmak için uğraşırsın, staj için de kendilerinin uğraşması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Ancak tabii bazen oluyor, hani öğrenciler bulamamış oluyor. Bize geliyorlar, biz onları yönlendiriyoruz. O şekilde bir şey oluyor. Bir de bizim bölümümüz tek öğrencilerin çoğu, yani bilmiyorum %50'ye yakını diyebilir miyiz, Erasmus stajı yapıyorlar.
Hı hı.
Bu tabii bir artı. Yani tabii üniversitenin çoğuna, yani üniversiteye verilen bir, ne denir ona? Yani bütün üniversitedeki öğrencilerin yapabileceği bir şey ama daha çok biyomühendislik bölümünden öğrenciler staja gidiyor.
Hı hı.
Tabii onun yanında sadece staj değil, Erasmus stajı dönem olarak da dönemlik de gidebiliyorlar Erasmus'a.
Erasmus. Hı hı.
Bu avantajı da kullanan öğrencimiz çok oluyor ve Erasmus ofisimiz gerçekten çok güzel çalışıyor.
Hı hı.
Ve öğrencilerimizle birebir irtibat halinde oluyoruz. Oradayken de yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Hatta bizim bölümümüzün biraz şey olacak ama biyomühendislik kulübü var. Kulübümüz Erasmus hakkında bilinmeyenler diye bir program düzenliyor.
Hı hı.
Güz döneminin başında ve bahar döneminin başında hani böyle giden öğrenciler gitmeyenleri bu şekilde bilgilendiriyorlar. Hani Erasmus'a gidince ne oluyor?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çoğunlukla bizim bölümden gittikleri için Erasmus'a o şekilde bilgilendirme etkinliklerimiz de oluyor.
Evet, evet. Hı hı. Hocam o da çok güzel bir şey çünkü öğrenciler merak ediyordur ülkeye gidince ne yapacağız, yerleşim nasıl olacak, ücretler nedir?
Tabii tabii. Evet. Aynen.
O yüzden biyomühendislik, hocam ne demiştiniz kulübün adına?
Biyomühendislik Kulübü.
Bölümle aynı ada sahip. Aday öğrenciler de katılabilirler eğer kazanırlarsa bu bölümü.
Evet, bölümler. Tabii.
Hı
Biyomühendislik Kulübümüzün çeşitli aktiviteleri var. Hatta Twitter'da da hesapları var, Instagram'da da hesapları var.
hı.
Oraları takip edebilirler.
Hı hı.
Biz düzenli olarak ki biyomühendislik bölümü üniversitenin kuruluşundan itibaren olan bir bölümdür.
Hı hı. Hı hı.
İlk bölümlerindendir. O yüzden 8. senesini bu sene düzenledik. Biyomühendislik günleri var.
Hı hı.
Biyomühendislik günlerini Biyomühendislik Kulübü'yle beraber yapıyoruz.
Beraber yapıyorsunuz. Hı hı.
Danışmanı benim kulübün.
Hı hı.
Kulübümüzün başkanı bölümümüzden bir öğrenci oluyor.
Hı hı.
Ve tabii biyomühendislik günlerinde konuşmacıları ayarlıyor, işte programı ayarlıyor falan, bayağı yoğun çalışılan bir <laughs> zaman oluyor.
Evet. Evet, evet.
Genelde Mayıs'ın ilk haftası diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Ve yani pandemi zamanında da online yaptığımız bir şeydi.
Hı hı.
Yoksa normalde hani Biz konferans salonunda yapıyorduk ama bu sene böyle olmuş oldu ama atlamadık yani onu da <laughs> bir aktivite olarak gerçekleştirmiş olduk.
Evet, evet. Evet, bu da bir fırsat hocam öğrenciler için.
Evet.
Şimdi mühendislik bölümüne gelen öğrenciler çap ve yan dal yapabiliyor mu diye soracağım hocam. Belki başka bir bölüm de okumak isteyebilirler çift diploma.
Evet, evet. Tabii çap ve yandal için koşullar var biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte ortalaması 3.25'in üzerinde olacak. Bunları web sitemizde bulabilirler.
Bulabilirler.
Sanırım sınıf sıralamasında ilk %20'de olması gerekiyor.
Hı hı.
Bu şartları sağlayan öğrencilerimiz fakültemizdeki bütün bölümlerde çap yapabiliyorlar.
Evet.
Biz genelde yazılım mühendisliğine yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Niçin? Çünkü biyomühendislikle yazılım mühendisliği bir arada bayağı <laughs> açık gözüküyor.
Hı hı. <laughs>
Yani programlama dili bilen biyomühendisler her zaman çok daha çabuk öne çıkıyorlar.
Hı hı. Evet. Hocam yine aynı yanı sıra yan dal da yapabiliyorlar. Yani bir sertifika da alabiliyorlar öğrenciler.
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii. Şimdi çap yapan ne yapıyor? İkinci diplomayı alıyor ama çap yapmayacağım, işte ben başka bir bölüm hakkında bir miktar bilgim olsun istiyorum diyorsanız yan dal yapıyorsunuz.
Hı hı. Yan dal yapıyorsun.
Onun da bir ortalama var 3-4 üzerinden.
3, 3, evet. Hı hı.
Bu sanırım üniversitenin bütün bölümlerinde yan dal yapıp sertifikasını alabiliyor.
Hı hı.
Yaklaşık 8 tane ders almaları gerekiyor.
Hı hı.
O öyle bir şeyleri de var. Sertifikalarını da alıyorlar sonunda.
Evet. Hocam peki biyomühendislik bölümünden mezun olan öğrencilerin çalışma yerleri neresi, istihdam olanaklarından bahsederseniz?
Evet. Şimdi lisans programını tamamlayan öğrencilerimiz gıda, tarım, sağlık, ilaç sektöründen çevre sektörüne kadar geniş bir endüstriyel yelpazede hastanelerde, kliniklerde, Hıfzı Sıha gibi, Türk Standartları Enstitüsü gibi yasal yükümlülükleri olan kuruluşlarda, genetik tanı ve tedavi merkezlerinde, aşı üretim tesislerinde, biyoteknoloji şirketlerinde görev alabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ben araştırma yapmaya devam etmek istiyorum, işte öğretim görevlisi olmak istiyorum diyorlarsa yüksek lisans yapmaları gerekiyor.
Yapın, evet.
Ayrıca mesela iş güvenliği sınavına girip iş güvenliği sertifikası alıp ya uzman belgesi alıp iş güvenliği uzmanı olarak da çalışabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hocam şimdi ben şunu da sormak istiyorum. Tabii biz aniden bir koronavirüsle pandemi sürecine girdik.
Evet.
Bu süreçte biyomühendislik bölümü olarak hocam eğitimleriniz nasıldı? Aksama yaşadınız mı? Öğrencilerin geri bildirimi nasıl oldu size?
Evet. Şimdi açıkçası hani pandemi kötü bir şey ama biyomühendisliğin önemi burada daha da ortaya çıkmış oldu.
Değil mi? Hı hı.
Bizimle alakalı konular oldu.
Evet.
Eğitimimiz aksamadı. İşte 5. haftada herhalde dersleri online'a çevirme kararı alınca üniversite, biz de online'a dönüştürdük.
Hı hı.
Tabii laboratuvar derslerini yapamamış olduk ama onları da önümüzdeki dönemde telafi edeceğiz.
Hı hı. Telafi. Evet.
Evet.
Hocam tabii şimdi siz söylediniz bizi de ilgilendiren pandemi dolayısıyla.
Evet.
Öğrenciler hocam hiç fikirle geldiler mi size bu süreçte çalışma yapabilir miyiz gibi?
Tabii tabii. Öğrencilerimiz bize her zaman zaten proje fikirleriyle <laughs> geliyorlar sağ olsunlar.
Hı hı. Geliyorlar.
İşte aşı tasarlamak ya da artık hani mesela solunum cihazı tasarlayan öğrencimiz vardı.
Hı hı. Hı hı.
Onunla beraber işte bayağı bir çalışmalar yaptık.
Evet.
Hatta Proje başvurusunda hani bulunmaya çalışıyoruz falan.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu değişik alanlarda çalışmak isteyen öğrencilerimiz var. Zaten mezunlarımızdan mesela TÜSEB'le birlikte bu PCR testlerin konusunda çalışan öğrencilerimiz de vardı.
Hı hı. Evet. Hocam öğrencilerin azmi de bu noktada gerçekten çok önemli.
Tabii.
Yani azimli oldukça sizler zaten yardım ediyorsunuz her araştırmada.
Tabii. Tabii.
Hocam şimdi bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz ama aday öğrencilere vermek istediğiniz tavsiyeleri soracağım. Çünkü tercih tanıtım dönemi başladı. Öğrenciler çok heyecanlı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şeyi atladı şimdi, proje deyince bizim öğrencilerimizle TÜBİTAK Öğrenci Projesi çok yazıyoruz.
Hı hı.
Geçtiğimiz dönem yaklaşık 5 tane öğrencinin tam da bu şey pandemiye denk geldi zaten. Açıklandı sonuçlar. İşte 5 tane öğrencimizin TÜBİTAK Öğrenci Projesi'nin kabul olduğu ortaya çıktı. Ondan sonra <laughs> okul kapandı ama şimdi TÜBİTAK tabii o şeyleri biraz uzattı.
<laughs> Pandemi. Hı hı.
Hani tamamlanma süreçlerini. Öğrencilerimiz laboratuvarda deneylerini yapabilecekler.
Hı hı. Evet.
Yani fikirle gelen öğrencilerimizle beraber projelerini yazıp TÜBİTAK'a da başvurabiliyoruz.
Hı hı.
Onu orada bir hatırlatmak istedim.
Evet hocam.
Aday öğrencilere ne tavsiye vermek isteriz? İşte böyle aklında fikir, projesi olan,
Hı hı.
kendisini bu alanda ilerleyince mutlu hissedecek olan,
Hı hı.
deney tasarlamayı planlayan, nasıl diyeyim, işte bir problem olduğunu gözlemleyebilen. Çünkü mühendis ne yapar? Problem çözer. Biz burada bir problemin ortaya çıkarılıp onun çözülebilmesi için öğrencilerimizi yönlendiriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla hani böyle bir iştiyakı olan kişiler, etkin iletişim kurabilen, biyomühendislerin iletişimi de <laughs> önemlidir.
Hı hı.
Kendisini ifade edebilmesi çok önemli.
Hı hı.
Zaten hani diğer bölümlerde de öyledir belki ama daha böyle aktif bir bölümdür iletişim açısından.
Hı hı.
Uygulama alanlarıyla ilgili daha önceden böyle ufak tefek araştırma yapan öğrencilerimiz var. Birinci sınıfa geldiğinde kanser çalışmaları konusunda çok bilgili olan öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Mesela bu kişinin kendisiyle alakalı, yani isteğiyle alakalı, hevesiyle alakalı, hedefiyle alakalı.
Evet. Hı hı.
İşte birlikte çalışmayı sevebilen, çünkü grup projelerimiz de çok fazla bizim. Tek tek. Zaten interdisipliner bir bölüm olunca interdisipliner bölümlerde illaki başka disiplinlerle çalışmanız gerekiyor. O yüzden iletişim orada da çok önemli.
Evet. Hı hı.
Bilgi ve teknolojiyi kullanmaya gönüllü
Hı hı.
öğrencileri bekliyoruz.
Hocam yine bu dönemde gelip sizi görebilirler değil mi okul içerisinde?
Tabii, tabii, tabii. Tabii her zaman buradayız.
Okulda gezi. Hı hı.
Üçüncü katta <laughs> odam.
Evet.
Sizi bulabilirler.
Orada beni bulabilirler. Diğer hoca arkadaşlarımız da burada. Onları da bulabilirler. Zaten haftaya tercih ve tanıtım günlerimiz var.
Evet.
Aşağıda da bir masamız olacak. Orada da öğrencilerimizle bir araya gelmiş bulunacağız.
Çok teşekkür ederiz hocam programa katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Üsküdar'a gelirken programının bu bölümünde Biyomühendislik Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Tuba Sevimoğlu hocamız bize Biyomühendislik bölümünü anlattı. Birazdan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Odyometri Program Başkanı Öğretim Görevlisi Yeter Saçlı hocamızla birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalın.